Bazı savaşlar kazanılsa bile zafer gibi hissedilmez. Bazı fedakarlıklar zamanı gelince kimin gerçekten kazandığını sorgulatır. Bir düşün. Geçmişte anlatılan efsanelerin ne kadarına inanıyorsun? Kadim kahramanların hikayeleri gerçekten onların kazandığını mı gösteriyor? Yoksa sadece bir trajediyi mi saklar? Bugün sizlere bir imparatorluğun düşüşünü anlatacağım. Bir barbar halkının son direnişini, bir tanrının bile cesaret edemeyeceği bir kararın sonuçlarını ve dünya taşının kaderini belirleyen o kanlı günü. Çünkü ne kadar uğraşırsan uğraş, yıkımın kendisini alt edemezsin. Ancak onu geciktirebilirsin. Kehanetler çoğu zaman yanlış anlaşılır. Kimin kahraman, kimin iblis olduğu zaman geçtikçe belirsizleşir. Ancak bir gerçek var ki, cehennemin lordları sabırlıdır. Onlar zamanın kendisinden bile yaşlıdır. Yeterince beklerse zincirler bir gün çözülür. Baal binlerce yıl boyunca Tarrasque'ın bedeninde mühürlenmişti. Bunu daha önce söylemiştim size. Horadrim büyücüleri onun ruh taşını kontrol altına almak için büyük bir fedakarlık yapmıştı. Ama onu anlattığımda size bir şey söylemiştim. Mühürler sonsuza dek dayanmaz. Ve kader bazen en yanlış ellerde en büyük kararları verir. Marius bilinçsizce Baal'ı özgür bırakmıştı. Cehennem lordlarından Baal'ın zincirlerin kırılmasına yardımcı olmuştu. Diablo'nun çağrısıyla Baal kutsal alana geri döndü ve gözünü Edreat Dağı'na dikti. Cehennemin en kurnaz iblislerinden biri olan Baal, diğer cehennem lordları gibi uzun zamandır insanlık üzerinde kontrol kurma planları yapıyordu. Ancak Mephisto ve Diablo'nun aksine o doğrudan yıkımın gücünü temsil ediyordu. Tarrasque'ın mezarında binlerce yıl boyunca mahkum edilmişti. Horadrim'in büyücülerinin ustalarından biri olan Tarrasque, Baal'ı hapsetmek için kendini feda etmişti. Cehennem lordlarından Baal'la beraber taşın içinde mühürlenmişti. Ne kadar acı bir şey. Ancak Baal sabırla bekledi. O diğer kardeşlerinden daha sabırlıydı. Zincirlerin çözülmesi için gerekli olan anı bekledi ve o an sonunda geldi. Diablo insani formu olarak bilinen karanlık gezgin olarak Tristram'da yükselişe geçtiğinde bir iblis lordunun tutsak kalması artık mümkün değildi. Karanlık gezgin ve onun yolunda ilerleyen hain büyücü Marius, Tarrasque'ın mezarına doğru ilerledi.
Diablo'nun gelişiyle birlikte mühürler çözüldü ve Marius büyük bir korku içinde Tarasca'nın bedenindeki ruh taşını çekti ve çıkardı. İşte o an Baal serbest kaldı. Baal zincirlerinden kurtulur kurtulmaz Diablo ile buluştu ve kardeşiyle birlikte cehennem planlarını tamamlamak için harekete geçti. Ancak onun aklında en büyük hedeflerden birisi vardı. Kutsal alanın en kutsal yerlerinden biri olan Erraat Dağı'ydı. Bazen gücün ne olduğunu anlamak için onu kaybetmek gerekir. Barbar halkı Erraat Dağı'nı korumak için yaşamlarını adamıştı. Ama bazı şeyler ölümle bile korunmaz. Erraat Dağı dünya taşını içinde barındırıyordu. Bu taş cennet ve cehennem arasındaki dengeyi sağlayan en önemli varlıktı. Melekler ve iblisler bu gücü yıllar boyunca kendi lehine kullanmak için birbiriyle savaşıyorlardı. Ancak Baal dünya taşının yozlaşmasını hedefliyordu. Kadim barbar savaşçılar dünya taşını koruma sözü vermişlerdi. Ama cehennem güçleri karşısında insan iradesi ne kadar dayanabilir ki? Sahi, insanlar neden melekler ve iblislere karşı bu kadar iradesiz? Erraat Dağı sıradan bir dağ değildi. O dünya taşını içinde barındırıyordu. Dünya taşı cennet ve cehennem arasındaki sınırları belirleyen, kutsal alanın varoluşunu dengeleyen bir kaynaktı. Melekler ve iblisler için paha biçilemez bir güç. Ancak onu en çok isteyen kişi Baal'dı. Kadim zamanlardan beri barbarlar Erraat Dağı'nı korumakla görevlendirilmişti. Onlar dünyanın en büyük savaşçılarıydı ve ataların onlara bıraktığı bu kutsal görevi yerine getiriyorlardı. Dünya taşı her ne pahasına olursa olsun korunmak zorundaydı. Ancak Baal sabırla plan yaptı ve en büyük saldırısını bu noktaya gerçekleştirdi. Düşman kapıya dayandığında sadakat test edilir. Peki ya düşman kendi kanından biri ise? Baal'ın orduları Erraat Dağı'na saldırdı. Ancak en büyük hainlik dışarıdan gelmedi. Kendi kanından gelen savaşçılar iblisin fısıltılarına kulak verdi. Kendi kardeşlerini katleden barbarlar Baal'ın lanetli ordusunun birer birer parçası haline geldi. Erraat Kalesi düştü. Baal zirveye doğru yürüdü. Onun için hiçbir şey durdurulmazdı. Baal cehennemin ordularını Erraat Dağı'na yönlendirdi. Barbar kabileleri kahramanca savaşsa da iblis ordularının karşısına tek tek düştüler. Kendi savaşçılarını yozlaştırarak onlara karşı kullandırmak Baal'ın en büyük stratejilerinden biriydi. Barbar savaşçılarının akılları çelinerek onları şeytani varlıklar haline getirdi.
Errath Kalesi barbarların son savunma hattıydı. Ancak Baal kaleyi kuşattı ve içeriye girerek dünya taşına ulaşmaya çalıştı. Sonunda Baal Errath'ın zirvesine adım attığında artık durdurulamaz bir güce ulaşmıştı. Sahi öyle mi oldu sizce? Bazı fedakarlıklar sonucu ne olursa olsun yapılmalıdır. Bazı savaşlar ise kazananı olmayan yıkımlardır. Bu onlardan biriydi. Bir kahraman vardı. Errath'ın son muhafızı. Baal'a karşı duran, barbar halkını mirasını taşıyan bir savaşçı. Onun mücadelesi son umut ışığıydı. Ancak Baal sıradan bir iblis değildi. O, üç büyük cehennem lordlarından biriydi. Ve onun gücü sıradan bir iblisle karşılaştırılamazdı. Barbar savaşçı cehennemin lorduna karşı koydu ama sonunda yıkım kaçınılmazdı. Baal dünya taşına ulaştı. Onu yozlaştırmaya başladı. Ancak son anda bir müdahale oldu. Triel. O kararını vermişti. Kılıcını kaldırdı ve durun bunu size yaşatarak anlatayım. Baal kahkahalarla çatlakların arasından sızan enerjiyi emerken birden her şey sustu. Çünkü o sırada Triel kılıcını taşın tam kalbine saplayarak bir yara açmıştı. Ve bu kaosun kendi içine çökmesine, yavaş yavaş kendisini yemesine sebep oldu. Baal ona dönüp "Bunu neden yaptın melek?" diye hırladı Baal. O sırada bedeni yavaş yavaş parçalanıyordu. İnsanlık şimdi bizim oyuncağımız olacak. Triel kanatlarını ölümlü dünyanın üzerine gölge gibi yaydı. Özgür irade. Karanlıkta bile bir kıvılcım yaratır. Baal, bu senin asla anlamayacağın bir şey, dedi ve dünya taşı tamamen yok oldu. Errath Dağı bir devrin son nefesi gibi içine çöktü. Gökyüzü yarıldı. Yıldızlar ağladı. Baal'ın çığlıkları sonsuzluk çukuruna karışırken Triel yere çakıldı. Bedeni kırık, kanatları sönmüş. Ama hala nefes alıyordu. Patlamanın ardından Errath'ın külleri kutsal alana yayıldı. Barbarlar dağın kalbini kaybetmişti. Göçebe hayaletler gibi dolanıyordu. Triel insan bedeninde uyandı. Bir cehennem kadar ölümlüydü. Dünya taşı parçalandığında Baal'ın planı da çöktü. Ancak Triel'in yaptığı şeyin sonuçları belirsizdi. Kutsal alanın denge kaynağı yok olmuştu ve bunun neye yol açacağını kimse bilmiyordu.
Ama dünya taşının yok oluşu gerçekten bir son muydu? Yoksa Baal'ın zehri taşın içine öyle derin işlemişti ki onun parçaları hala dünyanın dört bir yanındaydı. Uyuyor ve fısıldıyor muydu? Ve insanlık artık cennetin korumasında ne de cehennemin prangalarının altında mıydı? Şimdi onların kaderleri kendi ellerindeydi. Ve böylece bir çağ sona erdi. Ama bu gerçekten bir son muydu? Bir taş yok oldu ama onun külleri yeni bir ateşi körükledi. Tyrael artık kanatları kırık bir melek değil, insanlığın aynasında sınanan bir savaşçı. Barbarlar kaybettikleri dağın ruhunu arıyorlardı. Belki de o ruh yalnızca kaybolduğunu anlayanlarda yeniden doğacaktı. Ve Baal, o sonsuz çukurunda bile hala gülüyordu. Çünkü yıkım asla ölmez. En iyi o biliyordu. Tohumları en karanlık topraklarda bile filizlenirdi. Peki ya kutsal alan? Peki ya insanlar? Onlar artık kime güvenebilirdi? Baal'ın düşüşü kutsal alan için bir dönüm noktasıydı. Ancak dünya taşının yok edilmesi öngörülemeyen sonuçlar doğurmuştu. Tyrael büyük bir fedakarlık yapmıştı. Ama gerçekte neler olacağını kimse bilmiyordu. Tyrael kararını verdi. Ama neyi kurtardığını gerçekten biliyor muydu? Peki ya dünya taşının yok oluşu cehennemin zaferini mi getirdi? Yoksa bu sadece daha büyük bir savaşın başlangıcı mıydı? Bunu sadece zaman gösterecek. Ve biz o zaman geldiğinde tekrar burada olacağız. Ancak bu hikaye burada bitmiyor. Dünya taşının yok edilmesiyle birlikte yeni bir tehdit mi doğuyordu? Kutsal alan artık kimin elindeydi? Bunu sadece zaman gösterecek. Ancak şunu unutmayın. Bazı şeyler asla gerçekten ölmez. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.